on beş Mart iki bin yirmi iki. Diyor ki biz seçimi kazandığımızda mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz diyor. Şimdi kalkmış anketleri gördü, tepkiyi gördü. Suriyeli kardeşlerimizin dönüşü için elimizden gelen gayreti göstereceğiz diyor. Nasıl bir omurga bu ya? yüz seksen derece nasıl dönüyorsun? E, küçük ortağı da o da yüz seksen derecelik bir çak. O da açıklama yapmış. Demografimizi, istiklalimizi düşünmek zorundayız. Günaydın. Misafirin ve misafirliğin süresi sınırlıdır. Süre ne kadar? Bayramda ülkelerine gidebilen Suriyeli sığınmacıların dönmesine gerek yoktur. Sayın Bahçeli, bunların tamamı bayramlaşmaya Suriye'ye gidecek. Daha sonra da gelecekler. Bunları getirecek olan kişinin adı da Süleyman Soylu. O kişinin öyle mültecilerle falan bilgisi yok. Onun bütün vakti uyuşturucu baronlarıyla fotoğraf çektirmek. Zaman bulamıyor adam. Ne yapsın?